Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi sizin için bir oyun yükledim arkadaşlar. Ama arkadaşlar şu kesin. Öyle kutular açtım ki şansa gel arkadaşlar. Bakın siz de bu karakteri hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar. Bakın yüz değiştirmeye giriyorum. Bakın. Şimdi benim normal karakterim buraya bak. Şimdi gel, bunların en güçlü kostümlerine geçiyoruz. Tak. Değişmiyor. Gördünüz değil mi? Değiştiremiyor. Değiştirmiyor. Evet arkadaşlar, şuradan kutulardan açıyoruz. Oha. Ha, çok güçlü ya. Kitap çıktı. Kitap çıktı. Bu da vardı. Bu yoktu. Bu güzellikmiş. Ha, yine aynısı. Ama güçlendirmek için iyi. Ya vardı ya. Aha. Şunu şuradan şuraya. Şunu da nereye koyduk bakayım o? Şunu şuraya. Arkadaşlar bakın şimdi. Tamam bakın. Şimdi şu shop'a giriyoruz ama arkadaşlar şu craft yazan yer, craft yazan yer arkadaşlar. Yani bir tane örs üzerine çekiç vurulan yer 75 yıldızda açılıyor arkadaşlar. Oha, yeni kalkan. Ha, örümcek kesmiştim ben bir tane. Neyse. Bakın arkadaşlar, buraya birer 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 koyuyor. Bakın şuraya şunu koyarsanız şu şekilde koyarsanız bu öyle bir güçleniyor ki. Ya yine mi oraya gittim? Aha! Bak bak arkadaşlar. Bakın. Öyle bir güçlü oluyor ki bakın. Hele zümrüt var ya. Ay yanlışlıkla bunu aldım. Zümrüt koyuyoruz. Arkasına bir tane altın koyuyoruz. Olmaz. Zümrütü hiçbir yere koyarsanız olmaz arkadaşlar. Mecburen şu bir taneyi buraya koyarsanız olmaz. Çünkü level maksimum arkadaşlar bu. Level maksimuma getirdiğinizde 35 level'da bitiyor arkadaşlar. Hemen geri takalım biz bunu. Nerede? Lan yine mi gitti? Oldu şey. Nerede lan?
Özel mızrağımız bak craft'ta mı kaldı yoksa? Yo, burada. Birincide. Dur, şunu sonuncuya alalım. Hı. Ama arkadaşlar bu oyunu sizin de yüklemenizi tavsiye ederim. Açıklamaya koyacağım arkadaşlar bunun adını. APK yükledim ben tabii ki. Bu kadar şey nasıl olsun? Arkadaşlar şu kalkan da benim elimde gördüğünüz kalkan da rastgele çıktı arkadaşlar. Yani şansıma çıktı. Şansa gel çıktı arkadaşlar. Bakın şuradan 2000 elmasa kutular falan alabiliyorsunuz. Siz artık APK yüklemeyi öğrendiniz. Ama arkadaşlar bir sorun yapmışım APK yüklemede. Her zaman ilk yüklemede arkadaşlar APK oyun indirme, yani hileli oyun indirme ilk denemenizde asla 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 olmaz arkadaşlar. Deneseniz olmaz. Bir gün iki gün beklemeniz gerek arkadaşlar. Zaten siz de fark etmişsinizdir. Çok özür diliyorum bunu koyamadığım için. Olmaz arkadaşlar. Bu ne? Olmaz arkadaşlar. İlk denemede kesinlikle olmaz. Aha asker. Aç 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 aç. La bizde zaten o yıldızdan var. Yoksa yok mu? Oo! Bizim zırhtan çıktı. Daha çok var ya. Oo, güzel bir kask. Oha! Wow! Viking şeyi çıktı. Doldu lan. Bu arada arkadaşlar bunu 17 level yaparsanız legendary olur arkadaşlar. Yoksa common, yani sıradan. Şu da legendary arkadaşlar. Şu zaten legendary. Bakın bunu paraya çevirirsek 38.000 çevirdim. Bakın arkadaşlar şuradan güçler alabiliyorsunuz. Ama ilk önce şuraya girmemiz gerekiyor. 20 level mı? O süper kalkan güçlü değil. Neden ben dönmeyi almışım? Şunu alalım ya. Bu daha kötüymüş. Oynanmaz yeri bu kadar göstermiyor ki ama.
Tuh. Arkadaşlar bugün sizinle beraber bir tane oyuna gireceğiz. Yani işte buradan herkesin hiç sevmediği bir yere gireceğiz arkadaşlar. Bu oyunda birazcık ilerlerseniz arkadaşlar görürsünüz. Ay bakmak istemiyorum. Ay. Örümcekler. Girmeyeceğim. Hayır. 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 Arkadaşlar bugün sizlerle şu boss'u yeneceğiz. Oo, çıkmamış mı lan bu? 3 yıldızlı tamam yamıştım. Evet hadi bakalım arkadaşlar. Başlıyoruz. Oo, adam patinaj yaparak. Ulan senin. Al bakalım. Al sana bakalım. Al. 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 Sen de al. Sen de al. Çok seviyorum ya ben bunu. Allah çok seviyorum ya. Ölüyorum ben bunu. What? Gördünüz mü arkadaşlar? What? What? Kana susamışım lan resmen. Aa, adamın içinden geçtim. <gasps> Ya şu kalkan çok pis bir şey ya. Hazır mısın? Aa! Tuuu, adam. Ne oluyor lan burada? Arkadaşlar çok psikopat ha, söyleyeyim de. Ay, çok komikti lan. Arkadaşlar videoyu tekrar çevirip izleyebilirsiniz onu. <laughs> Oğlum pro muyum? Adam mı gerizekalı? Bilmiyorum yani.
Woohoo! Yeah, hey. Arkadaşlar çok seviyorum ya. Allah çok seviyorum ya. Çok seveyim ya. Çok seveyim ya. Aha geliyor geliyor geliyor. Geliyor. Hadi gel lan. <laughs> Çek git. Ha. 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 Tabii ki onun mızrağını çıkardık. Boş ver. Yine de 3 yıldız yani, değil mi? Değil mi? Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Gelecek videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Bye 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 bye.